Çocuk bir tava var. Nereye koydum bulamıyorum.
Küçük bir tava vardı, nereye koyduğumu bulamadım. Ben nereye koyduğumu bulamadım mı? Küçük koca açıldı neredeymiş acaba? Küçük bir tava vardı, nereye koyduğumu bulamadım.
Ela dışarıda yiyecek.
Düşürmeyin mi o zaman?
Pişirme. Şimdi aradı.
Heh. O zaman
Dedi ne var yemek dedi. Dedim niye sordun dedim.
böyle
Arkadaşlar dedi dışarıda yiyecekler ve sen de git dışarıda ye dedi.
su da kaynıyor.
Kaynasın.
Yap ben yerim.
Yap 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 yap.
Ha, şey yapıyorum.
Ne?
Tavuk düşürdüm o tavuk.
Bana.
Lan o tavuk bir yarımda az da bir şey koydu ya süreyim.
Ne?
O tavuk bir güzelmiş. Şu kadar bir şeymiş tavukta. Aldığımız tavuk.
Aa koy tavuğu.
Ya.
Güzel miymiş?
Canavar var canavar.
He?
Vallahi bir küçük koca bir tencere olduydu. Bir tencereden ben şeye gidip gelene adım maşallah halletmiş.
Kim?
Kim halleder burada?
Kim o ya?
Kim var evde? Kimse o canavar.
Kim?
Hep hoşuna gider.
Ne zaman?
Düğün düğün.
Oo. Dün bu kral tavuk mu yedi?
Ben duydum ama yediydi. Tekrar yine kalanını yahu yerse şu armut telefonu aldırdım yesene.
Ha? Yesin kız yesin kız kocaman. Armut, armut deme dayı. Armut deyince başka şey geliyor aklıma. Bak armut diyorsunuz. Yemin ediyorum benim meyvelerle, sebzelerle aklımı dengemi bozdunuz ya. Patlıcanı da armudu da hıyarıydı, salatalıydı.
Doğrayıver mi şundan?
Az bir şey doğru. Ay ben nereye gitsem nereye? Yün yorgan gelmiş, tahta şehir demiş. Gidip alacağım inşallah. Bakalım bugün akşamlardan cumartesi iyiymiş, nasıl gelirmiş. Ha, bak şimdi armudu nasıl yiyor? Adam diyor armut gibi çıkartmış diyor böyle diyor. Şey diyor, tişört giymiş diyor. Hala aklımdan gitmiyor orası. He?
Armut soyulmaz.
Ya kirli.
Yıkadım ya ya.
Ne zaman yıkadın ya? Bir suya tuttun yıkamam oluyor ya.
Vallahi yıkadım ya.
He? Vallahi billahi. Kadın da doğru söylüyor ya.
Ah benim dişim olsa da yesem.
Hı? Hı.
Armut güzel armut. B armudu bu.
Ne?
B, B. B armudu.
O ne demek?
Armutların adı var.
Bey armudu.
B armudu.
Hmm. Güzelmiş. Memleket neresi?
E?
Memleket nere?
Ne diyor?
Memleket nere? Hı?
Üstü açık koy.
Şimdi Parayı vereceksin, ne olacak şimdi?
Ya vereceğiz, hepsini vereceğiz. Ben nereden bileyim başka?
Ne yiyeceğim?
Vallahi bu sefer sen de artık, artık bir harçlık verirsin bana.
Kime?
Ha, ödüç.
Benim param yok.
Ben ne yapayım canım? Hiç olmadan şu pirincin parasını belki verirsen.
Köye ev dedin, ev dedin, aha. Ne para kaldı ne pul. Varım yoğum gitti.
Varımızı yoğumuzu gibi. Daha da içinde bir şey yok. Tımtıkır kuru bakır.
Hı?
Kuru bakır tımtıkır. Bir canavar düştük. E, ev yedi bitirdi. Daha altı çakılacak, üstü çakılacak. Duvar örülecek. Oraya harcayacağım paralar hariç.
Ben sana diyorum. İş bul çalış.
Ya bu tavayı kim aldı oraya koyduğum tavayı ya?
Hangi davaya kız?
Şundan iki tane koy, babama getireceğim.
Al git götür.
Adam.
O ne ya?
Armut ya. <laughs>
Ya.
Kalk şu armuttan yiyin. Bak. Armut gibi çıkarmış diyor. He? Değil mi pazardaki olay? Hı hı. Kapatmışsın televizyonu. Televizyonu kapatmışsın. Ya. Aha. Ev dediniz, ev dediniz.
Değil mi?
Ev, köye ev dediniz, köye ev dediniz, aha. Para gitmiyor. Ne yapacağız? Sen şimdi maaşın hepsini mi veriyorsun?
Ha?
Maaşın hepsini verecek misin sen?
Ben öbürsünü veremem.
E niye?
Anan biliyor.
Allah Allah. O zaman o kalan paradan anama harçlık verirsin.
Kim?
Sen?
Ben biliyor musun?
Nereye para harcıyorsun ki sen zaten?
Bu ay hepsini vereceğim.
He?
Gel. Gel buraya, buraya gel. Gel.
on beş milyar para verecek.
Tamam otur şuraya, otur şuraya.
Bu ay hepsini verecek, hepsini ya oca.
Tamam otur şuraya, tamam otur şuraya. Söyle.
Hepsini vereceğim. Murat abi kartı çeksin parayı, hepsini alacak bu ay.
He?
Paranı.
Bak deminden ne diyordu, şimdi ne diyor?
E ne yapayım, olmaz diyor, duymadın mı?
Dört, dört lirasını aldı diyor.
Olmuyor diyor, olmuyor diyor.
Kim diyor?
Murat diyor. Bir beş, on beş milyar vereceğim diyor.
on beş milyarı nereden bileceğim ben?
Sen o, onu çeksin, üstünü de o katar.
He?
Üstünü de o katar. Kaç lira çekiyor?
on dört altmış lira.
Tamam, bir milyarını da o katsın. Ben yok ki, ben nereden bileyim?
Ne yiyecek bu adam?
O zaman ben kurban, o zaman ben kurban kesmeyeyim.
Onun cebinde var, benim hiç yok ha. Ha, bir dört milyon lira. Para için kurban kesmeyeceğim. Eve bir katkın bulunmasın mı?
Şirin Baba gibi ya. He? Adam kurban kesmiyor.
Lan dört bin lira açık oldu mu kesemezsin.
Lan bir o güne erelim, Allah büyüktür.
Lan oğluna, oğluna, uşağına güvenme. Kabul olmuyor.
Allah.
Ev, ev yarım kalsın o zaman.
He?
Ev yarım kalsın.
Ha.
Kurbanı keseceğim diye ev yarım kalsın.
Paraları varsa yaptıraymış. Paraları yoksa niye yaptırıyorlar?
Git sen bir yaralı parmağı işime diye yemin mi ettin?
He?
Sor sor Allah aşkına sor.
Allah Allah. Ya ya yanıyor ya.
Ya bırak ya falan.
Allah Allah. Baş, ne, nasıl bırakayım? Yaralı parmağı işime diye yemin mi ettin sen? Ya kavga ettireceğim beni, git şuradan ya. Benim her gün moralim bozuluyor, her gün moralim bozuluyor ya.
Ne diyor abi?
Saçma sapan konuşuyor.
Saman mı? Paranız yok. Niye çıkıyorsunuz yola? He?
Olacağı buydu. Kestirmeyeydi, yaptırmayaydınız.
Peki şimdi sen dört bin lirayı versen kurban...
Ya ilim köyüne ev yapılmış zaten.
İlin koyu neresi ya? Senin koyun yok artık koyun. Koyun gitti senin. Senin koyun su altında kaldı ya. Senin koyun mu var baba? Suyun içine mi yaptıralım şeyi? Evi. Kız Kulesi gibi. He? Ahmet Kule mi yaptıralım?
Boncuk. Boncuk Hanım. Hanım hanım Boncuk Hanım. Ya Rabbi, ya Resulallah. Şimdi kral diyorum ya ben nasıl kurban keseceğim? dört bin lira açık olunca kesemez misin?
Kesemem.
Niye? Niye abi? Allah Allah. Dur şimdi düşünüyor abi. Düşünüyor ki o zaman varım diyor. Şimdi dört bin lira açıkla kurban kesemezsek ne yaparız biz? Nerelere gideriz? Dur. Ha dinliyor seni.
He?
Dinliyor seni, anlat.
Ne dinliyor?
Nasıl kesemeyeceğim kurban dört bin lirayla?
Ya bırak kapat o zaman ya bırak.
Neyi kapatayım?
Ya kesemiyorsun işte. Açık oldu mu kesemezsin.
Senin kenarda ne kadar paran var?
He?
Kenarda yirmi bin lira paran var mı? yirmi bin lira.
He?
Kenarda kaç para paran var?
Nerede?
Koynunda.
Koynumda mı?
Ha.
Hepsi on altı milyar.
Şu anda var mı on altı milyar?
He?
Şu anda on altı milyar var mı?
Ona, o, dördünden on altı oluyor. On iki var.
Borç ver. Borç veremez misin bana?
He?
Bana borç veremez misin?
Ya borç hepsini bir yiyin oğlum.
Tamam borç ver işte. Borç ver bana. Bana borç ver. Boncuk. Gel buraya gel. Gel bir çözüm yolu bulduk gel.
Bırak bırak borcundan kesilmez bırak.
Hayır hayır hayır. Hayır otur şuraya. Otur şuraya.
Ne?
Otur yanına. Yanına otur yanına. Görünmüyor. Yanına otur. Şimdi diyorum ki
Hı.
hesap bunun parası var. Doğru mu? Tamam. Ben de diyorum ki bana oradan o paradan borç para versin. Sen de harcama on bin liranı. Bu da on dört bin lirası harcamasın. Bana borç para verin siz.
Hı. İyi bu. Ödünç istiyor, ödünç, ödünç.
Ben size ben size üç dört ay içinde ödeyeyim o parayı.
He?
üç dört ay içinde sana geri ödeyeyim senden aldığım parayı.
Ha.
Ben diyorum ki
on beş lira ver bana diyor, ben sana sonra ödeyin diyor.
ha on beş lira bana para versen borç para para ver bana. Tamam mı? Ee, borç olarak sen o köye siz para ödemeyin. Bu da ödemesin, sen de ödeme.
Bu iyi işte. Allah razı olsun. Bin kere. O zaman ayrı almış olacaksın, anladın mı?
Anla.
He?
Ayrı alacaksın, ödünç vermiş olacaksın, ödünç.
Lan sen evladına ödünç para vermeye ne şeyde düşünüyorsun sen?
Nasıl on beş lira istiyorsun sen?
Ya bu adam on beş lira borcumuz var mı şimdi on beş bin lira?
Ha.
Bugün yarın atılacak.
Ben de diyorum ki siz maaş alınca sözde on bin lira o, dört bin lira da sen vereceksin ya.
Ha.
Vermeyin. Sen ben de sendeki benim şu anda param yok. Sendeki o birikmiş parayı bana ver ama bana borç olarak ver. Ben sana iki ya da üç ay sonra o parayı geri vereyim.
on beş milyar.
Ha. Yani köye siz para ödemeyin. Anladın mı benim dediğimi?
Tamam.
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 Sen burada on beş bin lira be,
Tamam, ayın yirmisinde vereyim ben sana.
bana benim sana borcum oluyor o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
O yine o parayı diyor ama. Aylığı diyor.
Hayır, o be, sen gelmeden konuştuk. Şeyle aylıkla beraber on beş bin lira param oluyor benim diyor. Kenara koydu. on altıya boş ver. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam mı? Bu hanımefendi de para vermeyecek. Sen bana birikmiş parandan para vereceksin.
Bununkini de mi vereceğim?
Hayır. Ha bunu ona vereceksin.
He?
Bunu ona vereceksin.
Bununkini ona vereceğim, benimki borç olacak.
Tamam. Hayır. Anlaşamadık. Şimdi sen bana on beş bin lira verdin mi?
Bununkiyle beraber.
Ödünç verecek. Ha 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 tamam. Ödünç on beş milyar para verecek. Biz yine aylığımızı alacağız. Bu sana sonra on beş milyonu verecek parası olunca. Şimdi parası yokmuş. Anladın mı?
Ha.
Anladın mı şimdi?
Ha.
Hası bu işte.
Hayır, se- senin parayı bak bak. Senin parayı da vereceğim diyor. Sana para vermeyecek yani. Onu söylüyor. Onu anladı o. Sen anlat onu şimdi. Sen birikmiş paradan de.
Birikmiş paradan, birikmiş paran var ya cebinde, koynunda.
Ne var, ne var koyumda?
Kurban Hasan.
Vallahi yırtarım bak. Vallahi yakarım cayır cayır. Senin kadar yok benim olduğum. Altı ayda on beş milyar alıyor.
Anlaşamadık yine.
Yok parayı ben zannediyorum.
Bokma para yerine.
Aylığı.
Güle güle yemeyesice diyeceksin ya vallahi billahi. Hakkı diyor ya.
Ya bir şey demedik ki ya.
Duydun mu Bettaha'yı?
Gülüyor bir de ya.
Ya evet. Ama tamam.
Güle güle yemeye size, duydun mu?
Bırak şimdi bitti. Etti mi?
Gülüyor bir de ya. Ya böyle bir kahpe vallahi çıkmaz dünyaya ya.
Ya deme öyle deme. Para istedik ya dayı.
Gavur ya, vallahi gavur ya.
Abi bir dakika, bir sakin ol. Ben sana bir şey dedim. Anladın mı sen benim demek istediğimi? Sen benim demek istediğimi anlamadın. Şimdi bu sa hanımefendi sana diyor ya. Sana diyor ya hanımefendi on beş bin lira işte on bin lirasını maaştan ben vereceğim. dört de sen vereceksin diyor ya sana.
Ha.
Senin şimdi kurban için biriktirdiğin para var mı?
Ha.
Kaç paran var?
on iki.
Tamam. Sen bana ee, ha, üzerine koyup da mı on beş yapacaksın? Tamam yapma. Sen bana on iki bin lirayı ver. on iki bin lirayı ver. Benim sana on iki bin lira borcum var. Anlaştık mı? Maaşta ben senden dört, üç bin lira da istemiyorum. Hani geri kalan on beş bin liraya.
Ha.
üç bin lira da istemiyorum. Senin birikmiş paran on iki bin liranı bana vereceksin. Ben iki ya da üç ay sonra, en baba üç ay sonra sana on iki bin liranı geri vereceğim. Anlaştık mı? Siz köye para ödemeyeceksiniz yani.
Ya nereden biriktirdim de ya? Nereden biriktirdim de ya?
Ya baba kötü bir şey söylemedim. O kadın da parasız kalma, sen de parasız kalma diye. Ben on iki bin lirayı vereceğim sana. Ya ben senden kalıcı para istemiyorum. Borç para istiyorum. Eyvah eyvah eyvah. Bak hala düşünüyor.
Tapu için aldım iki buçuk milyar gitti.
Kral. Onun iki buçuğunu da ödeyeceğim. Tamam. on beş bin lira, on iki bin lira para para ver. üç ay sonra on beş bin lira olarak geri ödeyeceğim sana. İki buçuğunu da ödeyeceğim onu. Şimdi param yok benim. Size verdirmek istemiyorum, anladın mı?
Tamam, tamam, tamam.
Ne anladın?
Tamam, ay yirmisinde vereyim ben sana on iki milyarı. Tamam. dört milyar da bu aydan veririm ben sana.
Verme. İstemiyorum. İste on iki bin lira ver bana. Senin şu anda birikmiş paran on iki bin lira değil mi? Bana verme. Murat'a ver on iki bin lirayı. Murat göndersin parayı. üç ay sonra ben sana onun...
Burada mı vereceksin on iki?
Murat'a ver, bana verme.
on iki.
on ikiyi. O şeye gönderecek.
E on beş diyormuş ha.
Tamam, üstünü ben tamamlayacağım. Sen para falan verme. Anladın mı bana?
Tamam.
on beş bin liraya bu borç.
He?
Borç on beş bin liraya on beş bin lira.
He.
on ikisini sen bana vereceksin. Ben üç bin lira da Murat'a vereceğim.
Ben ee, sana üç ay sonra on iki bin liranı geri ödeyeceğim. Anlaştık mı?
Tamam.
Borç istiyorum senden. Yani benim demek istediğim ne Boncuk para ödesin ne sen para öde. İkiniz de köye para ödemeyeceksiniz.
He?
İkiniz de köye para ödemeyeceksiniz. Ben yaptırıyorum, tamam?
Tamam.
Hah, hele şükür. Anlaşabildik. Bakalım. Yatak sarmasak yapacak bir şey yok. <coughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Mia sen anladın mı bundan? Mia. Mia. Sen anladın mı bir şey? Sen anladın mı bir şey? Yani bak sana da anlatayım. Sen de bir dinle beni. Dinliyor musun beni? Bak bir, bir dinle beni, dinle. Tamam dinle ha. Tamam oraya yat. Yat öyle dinle. Yat. Tamam yat dinle beni. Bak şimdi. Ben şimdi vereceğim ya. Hani oradan alacağız ya. Oradan öyle yapacağız, tamam mı? Tamam hadi. O da anladı. Hadi bakalım kral. Sen biraz düşün, taşın. Yoksa senden şimdi para istedik diye buz gibi soğuma bizden. Aslında ben size güzellik yaptım yine. Siz parasız kalmayın diye, cebinizde paranız olsun diye ben kendimi yine ortaya attım. Çünkü ben yanan bir ateşim. Sönmem ben. Allah'ın izniyle kimse de söndüremez beni. Tamam mı kral? Ben bu alemde bana sarıların sülo derler. Sarıların sülo hiçbir zaman geri vites yapmaz. Hadi eyvallah.
Bana beddua yine ettirdin ya.
Beddua et anla.
Yani yemeyesice dedi ya daha ne?
Yemeyesice diyeceğim dedi, demedi.
E, gönlünden diye işte.
Bak hayır. Lafı anlama. Bak bak sen de az değilsin. Sen az değilsin Boncuk. Sen var ya fenaların fenasın Boncuk.
Vallahi billahi bundan hayır çıkmaz arkadaş, çıkmaz.
Boncuk sen kocanın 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 cebindeki paraya sen düşmansın Boncuk.
Bu evlat değil bana bu düşmanmış ya.
Boncuk size yine güzellik yaptım Boncuk, hadi bakalım. Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi sana? Sen bana kötü mötü diyorsun.
Aynı yine aylığı vereceğiz diyor. Yine aylığı vereceğiz diyor. Anlamıyorsun sen.
Anlaştık şimdi. Şimdi olay şöyle canım için anlatıyorum tekrardan. on iki bin lirası varmış. on iki bin lira vereceksiniz bana. üç bin lira da ben katacağım. on beş bin lira verdik mi?
Hı.
Bu adama on iki bin lira borcum olacak benim. Sen de para ödemeyeceksin. O da para ödemeyecek. Anlaştık mı?
Sağ ol.
on iki.
Anlaştık. Allah bin bin bereket versin.
Bak.
Gücü tüme sağlık versin.
Ben, benim adım Sarıların Sulu. Ben de geri vites hiçbir zaman olmaz. Para pul hepsi gelip geçici.
Bunu vereceğim de bir yerde daha dağılım olur diye şey ettim.
Kalsın. Kalsın. Sen, sen boynundaki kalsın.
Boynumdakini işte. Ha. Şimdi bu, şu, şundan bir iş sıkıntım olur, bir şeyim olur.
Üç, üç ay sonra, üç ay sonra öderiz Allah'ın izniyle. Biz de bakalım çalışıyoruz, ediyoruz. Boşuna da çalışmayalım. Değil mi?
Ama beni e,
Şey Gülcan'ın görümcesi, selamı var.
beni sevgisizlik zedeliyor. Mesela bugün sabah Murat Bey geldi ya. Mesela Murat Bey'e
Lan bak ikindi abdestimden vallahi.